Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wild Rift Game nokta nasıl oynanır, nasıl indirilir, ee, size onu göstereceğim. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle Game Nop'u tıklıyoruz, bir kere açıyoruz. Burada oyunlarıma geldiniz. Burada P U B G'niz varsa P U B G'yi tıklayın, oynayı tıklayın veyahut da diğeri tıklayın. Fark etmez. Burada en kötü hiçbir şey yüklü değilse Google, e, şu Google Play Game yüklü olması lazım. Daha fazla diyorsunuz, oyna diyorsunuz ardından. Açılmasını bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, buraya geldiğiniz zaman şuradan geri yapıyorsunuz. Ondan sonra burada F dokuza basıyorsunuz. Bakın klavyenizden F dokuz tuşuna basıyorsunuz. Browser'ı tıkladınız. <coughs> Buraya geliyor. Geri yap. Şuraya arama yerine Google Play yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben zaten indirirken yazmıştım. Play diyorsunuz. Burada browser'ı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Browser. Ondan sonra Wild Rift yazıyorsunuz. Şöyle aşağı doğru iniyorsunuz. App Game. Buradan Wild Rift tıklıyorsunuz. Buradan install diyorsunuz. Giriş yapmanızı isteyecek büyük ihtimal. Aynen, sign in diyor. Giriş yap. Ondan sonra ee, oyunu indirebilirsin oradan. Tamamen indirdin diyelim ondan sonra. Yüklemelerini yaptım, bitti. Ee, tekrar giriş yapalım şöyle. Bu arada bu BlueStacks'ten indirmiştim. Onun ikonu Wild Rift'in. Ama BlueStacks çöp. Oynanmaz yani. Evet, buradan League of Legends'e geliyoruz. Oyna diyoruz. Bekliyoruz. Evet, açıldı. Ben buradaki ayarlarımı, tuş ayarlarımı vesaire de göstereceğim size. Ee, yani mobil telefonu olmayan vardır, internet kafede girmeye çalışan vardır vesaire. Onlar bu şekilde girebilirler. Ben size şöyle ayarlarımı da göstereyim. Burası bu şekilde. Burası bu şekilde. Burası bu şekilde. Bu P U B G'de ayarladım ayarlar zaten. Değiştirmedim ya. Bu oyuna girince otomatik kendi ee, ekran kartı olan uygulamasını seçiyor ama adı neydi onun? G L bilmem ne. Ha, Open, OpenGL'yi seçiyor ama e, sıkıntı yok yani. Kendi ayarlama yapıyor zaten onu. Bu Kong iddiası. Hadi bakayım. Hmm.
Bu arada bu Wukong'u da alalım. Wukong bu arada Wukong da güzel karakterdir. Ee, P C versiyonunda oynadım. Gayet iyi. Ultisi yerinde dönüyor. Ondan sonra kendi kopyasını çıkartıyor vesaire. Evet arkadaşlar. Burada benim tuş ayarlarımı gösteriyorum size. Hatta şöyle daha iyi gösterebilirim. Bir dakika. Ee, neredeydi bunun ayarlar? Hmm, burada bir yerde tuş düzen ayarı var. Ha, kontroller. Sen şu ortadaydın. Kamerayı düzen, şey, tuşları düzenle yok muydu ya bunda? Her neyse ben size şöyle şeye gireyim göstereyim ya. Özel yok, talim, antrenman. Seç, seç sadece.
Hadi dalalım.
Jax'ımı seç, Jax'ımı. Oyuna girerse eğer. Arkadaşlar bu videoyu <laughs> edit yapmayacağım için büyük ihtimal buraları da izliyorsunuz. Buraları siz hızlı hızlı geçersiniz diye düşünüyorum zaten oyuna giren bölgeye kadar. O yüzden ben ileri almıyorum. Yani bu videoda montaj yapacak bir şey yok zaten. Editik bir şey yok. Evet arkadaşlar.
Hoş geldin.
Şuradan bir çıkayım da.
Var mı bana
Arkadaşlar bakın. Ben şuradan tuşları açıyorum.
Milyonlar
Gördüğünüz gibi bir tuşunu buna, iki tuşunu buna, üç tuşunu buna, dört tuşunu buna atamışım. W A S D'yi buraya kullanıyorum. Boşlukla atak yapıyorum. Ee, flash'ı zaten vesaire. Bunu Q'ya ayarladım. Bunu da F'ye ayarladım ama genelde mouse'la basıyorum zaten. Yani kullanmıyorum onu. Şunu zaten gene kullanmıyorsunuz. F üç vesaire bunları da mouse'la basıyorsunuz zaten. Hani bir süreden sonra artık eliniz alışıyor ona. Tıklıyorsunuz oradan hemen. Şuradan size oyun içi ayarlarımı da göstereyim.
Orta kule saldırı altında.
Burası bu şekilde. Saldırı takibi, portre kitleme. Bak bunu birçok kişi bilmiyor. Portre kitleme şu e, hedefler burada gösteriyor ya. Tıklıyorsunuz, kilitliyorsunuz falan.
Kule saldırı altında.
Onun için onunla kullanıyoruz. Ee, Şu yarı kilitli mak-, e, kamera şey, şu göz işareti oluyor ya, belli bir noktaya kilitliyoruz. Onun için. Ya senin var ya yedi yirmi dört oynuyor ya bak. Şu yetenek mini kamerası şey, e, bir skill attığınız zaman uzağa nereye gittiğini vesaire gösteriyor. Hmm, başka burada gösterebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Ya abi kamera hassasiyeti bir sal beni ya.
Orta kule saldırı altında.
Ha. Otomatik mini harita yönlendirmesi de şu arkadaşlar. Tıkladınız diyelim. Bak haritada mouse'la sağ tıklıyorum veyahut da telefonlar için yukarıdan tıkladığınız zaman haritada o noktaya doğru koşuyor.
Başlayalım.
Peki şunu bir biçmemiz yok mu arkadaşlar? Gel buraya gel gel. Nereye?
Ben.
Bak şimdi.
Var mı bana yan bakan?
Hasar görmezliği yapıyoruz. Gel buraya, yat aşağı, yat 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 yat. Bak kardeşim hop.
İlk kan döküldü.
Çok kolaydı benim için.
Katletti.
Neyse dalga geçmeyelim. <laughs> Evet arkadaşlar, ayarlarımız bu kadardı. Videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki gameplay veyahut da öğretici videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.